Dostları, hepinize mutlu pazarlar. Arkadaşlar, hindilerimiz yumurtayı çoğalttılar. Artık yumurta siparişlerimizi gönderiyoruz. Şu an arkadaşlar günde 13-15 arası yumurtluyorlar maşallah diyelim. Evet, gördüğünüz gibi yemleri de tık tık ediyor. Yeni bitirmişler yemlerini arkadaşlar. Ne yapıyorum hemen söyleyelim arkadaşlar. Yumurta yemi veriyoruz. 16 protein. Çünkü artık hindilerin bu kış zamanlarında muhakkak 16 proteini alması lazım. Yoksa sıkıntı yaşarlar arkadaşlar. Şu hafif keyifsiz hindimiz çiftleşmekten olabilir. Çünkü sırtının tüyleri bayağı yıpranmış çiftleşmekten dolayı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İşte hep dişiler çiftleşmiş arkadaşlar. Bakın sırt tüyleri erkeklerin pençelerinden doğan izler var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bak, beyaz hindimiz bayağı çiftleşmiş. Sırtında tüy kalmamış. Gördüğünüz yeni çiftleşenler var arkadaşlar. Tüy düzenleri var. Bakın çiftleşen hindilerimizden bir tanesi. Bunun yavruları çok iri oluyor arkadaşlar. Kendi gibi. Maşallah diyelim. İri dişiler için. Evet, şu an hala arkadaşlar içeride yatan, yumurtaya yatan ve hiyerarşik olarak arkadaşlar erkeklerden de bazıları hiyerarşiden dolayı sürüye alınmıyor. Sürüden atılıyor. Bakın burada sürüden atılan erkekler, dayak yiyenler. Kendi aralarında hiyerarşik durumları var. Sıkıntı olabiliyor arkadaşlar. Yani bunlar kaçıyor, kurtuluyorlar. Biz de rahatsız etmiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hindilerimiz burada. Bakın yumurta da arkadaşlar siyah görünüyor mu bilmiyorum da ışığını yakayım arkadaşlar bir saniye. Şöyle bakalım. Valla kafamıza gelebilirdi o dışkı. Işığını yaktık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içeride iki tane hindimiz yatıyor arkadaşlar. Burada var bir tane. Yeni yumurtlamış herhalde. İçeride yumurtaları var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumurtalar, hindi yumurtaları arkadaşlar. Bunlar da ebre yolluyorlar arkadaşlar bombardımanı. Neyse, ben keşke buraları çıkartmasaydım. Yumurtaları gömüyorlar arkadaşlar hindiler. Yumurtladıkları zaman bazıları.
Gördüğünüz gibi. Evet, şöyle çıkalım arkadaşlar. Buradan hindilerimizi gördünüz. Yumurtluyorlar. Tabi biz de ara ara gün içinde birkaç sefer alıyoruz arkadaşlar. Çünkü kargalar yiyebilir yumurtaları. Ezilebilir, kırılabilir. Güzel hindilerimiz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Gayet sağlıklılar. Çiftleşmeden doğan ve erkekler arasında hiyerarşik nedenlerle birbirlerine üstün gelme durumları, güç gösterisi yapabiliyorlar arkadaşlar. Hindilerde bunlar normal, doğal arkadaşlar. Yani en fazla kaçıyorlar, ayrılıyorlar. Oo, bizim kuşlar uçuyor arkadaşlar. Hangileri uçuyor? Beçlerimiz arkadaşlar. Onu da gösterelim de. İçeride uçuyorlar. Artık bunların kanatlarını kesmiyoruz arkadaşlar. Kanatlarını kesmediğimiz için uçuyorlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet. Beçlerimiz de böyle arkadaşlar. Yeşillik bu aralar kış olduğu için fazla veremiyoruz arkadaşlar. O yüzden biraz sıkıntı yapıyor ses olarak. Ama yemlikleri önlerinde dolu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dişilerimiz, erkeklerimiz. Erkeklerimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın palm erkeğimiz gayet iri arkadaşlar. Gayet bacaklı. Onun da yumurtaları çiftleşiyor hindilerle arkadaşlar. Onun da yavruları tabi birilerinde var mı mevcut birileri. Onun da yavrusunu yumurtlayacaklar yani. Yumurtalarını. Gördüğünüz gibi arkadaşlar savaş türküsü çalıyor. Savaş türküsü arada olur arkadaşlar. Bu arada ligorinlerime kuş yemi attım arkadaşlar, karışık. Onlar da onları yiyorlar arkadaşlar. Şu ayağı sıkıntılı arkadaş vardı. <laughs> Onu dur size göstereyim. Ayağı sıkıntılı bir tane ligorinimiz var. Porselen. Arkadaşlar ona hemen E vitamini yaptım, iğne. O da güneşi de görüyor şimdi, E vitamini. Güneşle birlikte daha vücuduna yarayışlı olur arkadaşlar. O da yatmış. Güneşleniyor. E vitaminini aldı, iğnesini. Tadına baktı E vitamininin. Vücudunda kas kalmamış, bacaklarında. Gelişmemiş arkadaşlar.
Şimdi şu an iyi. Yemini yedi. Güvercin yemi var arkadaşlar. İçinde her şey var. Mısırından sonra mercimeğinden artık aklınıza ne geliyorsa hepsi var. Kuş yemi kilosu 7 liraya satılan yemden attım arkadaşlar. Arada hepsine veriyorum süs tavuklarımı arkadaşlar. Besleyici olması babında bütün hayvanlarımıza veriyoruz. Gelelim hindilerimize. Hindilerimize dönelim. Hindilerimiz, yakın çekim yapayım arkadaşlar size. Hindileri şöyle baba hindimize bir bakın. Bakın bir tanesi burada kabarıyor. Dişilere kabarıyor arkadaşlar. Sabah akşam yayılıyorlar arkadaşlar bunlar. Sabah akşam yayıldıktan sonra tabi yayılırken çiftleşiyorlar. Burada akşam üzeri çiftleşiyorlar arkadaşlar. Yumurtalarımızın döl oranı yüksek arkadaşlar. Taze yumurtalar. Gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar. Bu da en anaç hindilerimden bir tanesi arkadaşlar. Benim ilk aldığım hindi bu renkti arkadaşlar. Palmdi. Ondan 4 yavrusuyla beraber, yani 7 yavruydu o zaman, ben bilmiyordum arkadaşlar yavrusuna bakmayı. Böyle bir palm hindimiz vardı. O palm hindinin 4 yavrusundan ürettik arkadaşlar bunları. O 4 yavrunun bir tanesi dişi çıktı. O dişi bir yumurtladı, yattı. Sanırım şunun annesi veya bu olabilir arkadaşlar. O 4 yavrudan bir tanesi. Ya bu ya da bunun annesi. O hindimiz arkadaşlar. O hindilerden ürettik arkadaşlar. Arada bir civciv aldık bir kere. Onlar da genelde erkek ağırlıklıydı arkadaşlar. Oradan birkaç dişi derken sayımız bu sayıya kadar ulaştı arkadaşlar. Bizim hindilerin hikayesi böyle. Hindilerimizin yumurta zamanı arkadaşlar. Yumurta gönderimimiz vardır. İletişim bilgilerimiz arkadaşlar kanalımızın hakkında kısmından, ister WhatsApp adresimizden mesaj atabilirsiniz. WhatsApp grubumuz var. İsterseniz Instagram veya Facebook adreslerimizden arkadaşlar yumurta Kuluçkalık yumurta siparişi verebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hayvan sevgisiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Mutlu pazarlar.